Selamünaleyküm herkese. Bu akşamki konumuz Honda Forza iki yüz elli. Ee, tamamen kullanıcı deneyim videosu olacak. Öyle teknik detaylarından falan bahsetmeyeceğim. C C C'di, beygiriydi falan da bunlar zaten her yerde var. Zibilyon tane video var YouTube'da bununla alakalı. Açıp onlara bakabilirsiniz. Bu sadece kullanıcı, de, kullanıcı deneyimi olacak. İşte ben yedi bin kilometredir, dört aydır bu motorla, e, neler yaşadım, neler yaptım, nasıl sürdüm, üzerindeki deneyimlerimi anlatmak istiyorum ki almak isteyen insanların da biraz fikri, bilgisi olsun diye, e, paylaşmak istiyorum. E, iki bin yirmi beş Ocak ayında aldım bunu ilk sahibinden. dokuz bin beş yüz kilometredeydi. Şu anda da yer on altı bin iki yüzde. Yani bir altı bin yedi yüz kilometredir falan bende. Ortalama yedi bin diyelim. O zamandan bu zamana işte yağmurlu havalarda olsun, normal havalarda olsun, kar hariç her havada sürdüm. Ne kadar yağmur gördüyseniz her gün motorun üzerindeydim. Bana hiçbir sorun yaşatmadı. Ee, ben genelde sabah işe, akşam evime gidiyorum. İstanbul trafiğinde işte gördüğünüz gibi. Bazen de işte akşamları eşimi alıyorum ya da hafta sonları eşimle bir yerlere gidiyoruz. İşte bu süreçte biz, e, motorun üzerinde, e, neler yaşadık? Yani motor nasıldı? Benim beklentimi karşıladı mı? Bunlardan bahsetmek istiyorum ki dediğim gibi almak isteyen insanlar nasıl bir beklentisi varsa onu karşılayacak mı, karşılamayacak mı biraz olsun bilgileri olsun istiyorum. Dediğim gibi genelde gündelik kullandım. İşe git gel yapıyorum. Ee, eşimle çıkıp geziyorum. Birkaç kez uzun yol yaptık. Bir kere, e, günübirlik sabah Çorlu'ya gidip geldim akşam. Gidişte ve gelişte sadece, e, birer kez mola verdik. Onun dışında mola vermedik. Gayet rahat bir şekilde götürdü bizi. Ortalama yüz on yüz yirmi kilometre hızlardaydık. İşte ne bir belim ağrıdı, ne bir tarafım uyuştu falan, ne kollarım ağrıdı. Eşim de keza öyle, arkada çok rahattı. Yani bir, bir gün içerisinde toplamda, e, üç yüz kilometre kadar bir yol yaptık. Hiçbir sorun yaşamadık çok şükür. Ortalamada iki nokta yediyi gördüm, üç nokta biri gördüm. Yani yakıtı, yakıtta. Ortalama üç nokta sıfır veya iki nokta dokuz yaktı diyebiliriz. Şehir içinde de üç nokta bir yaktırıyorum. Çok öyle, e, tapa gaz giden biri değilim. Genel ortalama seksen doksan, yol boşsa yüz on yüz yirmi. Ama zaten İstanbul'da kullandığımız için hani çok hızlı hem gidemiyoruz hem de çok hız peşinde değilim. Daha çok konfor peşindeyim. Çok da rahat motor. Yani sizin aslında bu motordan beklentiniz de önemli. Siz ne istiyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Motorla ne yapmak istiyorsunuz? Nasıl kullanmak istiyorsunuz? Agresif mi? Sakin mi? Ona göre motor bakmanız lazım. Bu motor agresif kullanım motoru değil kesinlikle. Çok sakin, sakin hızlanan, e, güzel duran, gayet konforlu bir motor.
Benim bu süreçte yaşadığım, e, bir problem yoktu. Fakat her Honda Forza'da olduğu gibi bunda da kalkışta bir titreme vardı. O titremeyi servise götürdüm. Güzel bir bakım yaptılar. Varyatörde işte, e, yaylar ve bazı parçalar değişince bayağı güzel oldu. O titreme tamamen kalktı ortadan. Onun dışında bir sorun yaşamadım. Servise hiç gitmedim bakımı dışında. İki kez gittim. Bir normal bakımına, bir de o titreme yüzünden gittiğimde ağır bakım yaptılar. Ona gittim. Onun dışında yedi bin kilometre boyunca hiç daha, e, şurada beni yolda bıraktı, burada işte bastım gaza gitmedi falan dediğim olmadı hiç. Artçısı da çok rahat, şoförü de çok rahat bir şekilde yol yapabiliyor bu motorda. Sele altı zaten geniş. E, top case'i desen o da öyle. Gayet geniş içi. Uzun yola çıkacaksanız birçok eşyanızı çok rahat alabiliyor. Şehir içinde zaten rahat rahat sürebiliyorsunuz. Ya bir de şu var, yavaş giderken dengesi biraz kötü. Yani çok fazla size gidonu sağa sol yaptırtıyor. Atıyorum on kilometre, on beş kilometre ya da sekiz kilometre hızla gidiyorsunuz. Yani yürüme hızının biraz üstünde gidiyorsanız. Ya birçoğu motor öyledir ama en azından ben bir, e, X-Max üç yüz sürdüm. O biraz daha dengeliydi. Yavaş giderken beni hiç, e, tedirgin etmedi. Sağ sol hiç yapmadım. Bunu da yapıyorsunuz. Ya buna da alıştıktan sonra onu bir şekilde toparlıyorsunuz ama sonuçta yavaş giderken biraz dengesi bozuluyor motorun. Onun dışında herhangi bir sorun hiç çıkmadı. Yani gayet güzel, keyifli bir şekilde sürdüm. Yokuşlarda falan bir sıkıntısı yok. Gayet güzel çıkıyor. Ben bazı yorumlarda gördüm işte yok şu yokuşta bayılır da bu rampada çıkmaz da falan. Yani bilmiyorum, bilenleriniz varsa İstanbul Gülbağ'da çok dik bir yokuş var. O yokuşu böyle gaza bastığım gibi her gazı çevirişimde beni attı geriye. Gayet de rahat götürdü yani beni yukarıya kadar. Ne yokuşta, e, ne düz yolda, ne virajda hiçbir sorun yaşamadım motorla. Alacak insanlar da dediğim gibi eğer, e, sakin bir karakteriniz varsa, böyle hızlı süreyim, işte oradan uçayım, buradan zıplayayım gibi işte çok seri olsun, basınca ok gibi fırlasın demiyorsanız gayet keyifli bir motor. Bir de konfor sele koydum altına. Zaten kendi selesi çok rahat ama kediler falan üstüne çok çıktığı için gece kapının önünde ben brandada tutuyorum. Yine de giriyorlar içine. Koltuğu yırtmasınlar diye konfor sele aldım. İyi ki de konfor sele almışım. Yani gördüğünüz gibi selenin ağzına sıçtılar. Telefon çalıyor. Neyse, konfor seleyi öyle kediler parçalasın diye koydum zaten. Biraz da ben rahat edeyim diye. Gayet de rahatmış gerçekten. Yani onun dışında hani gazı açtım mı giden, sakin hızlanan ama hızlandı mı gerçekten yola güzel tutunan bir motor. Sizi öyle yarı yolda bırakacak bir motor değil. Zaten Honda kalitesi. Honda servis ağı gayet geniş. Türkiye'de hemen hemen her ilde varlar. Özellikle İstanbul'daysanız zaten erişemeyeceğiniz bir servis yok. Parça kalitesi zaten ortada. Hani hiçbir sorun çıkaracak bir motor değil. Ee, bir sorun yaşadığınızda servise gittiğinizde ustalar gayet güzel ilgileniyor. Yani ben iki farklı servise gittim. İkisinden de memnunum. Arkadaşlarımdan duyduğumda farklı servislerde, farklı servislere gitmişler. Onlar da gayet memnun. Ee, parçaların bulunma hızı bilmiyorum. Ee, Ne kadardır ama duyduklarımı söylüyorum. Çünkü ben daha çok şükür hiçbir sorun yaşamadım. Bir kazam falan olmadı. E, gayet hızlı bulabilmişler. Sipariş veriyorsun. E, bir maksimum iki hafta içerisinde parçaların değiştiği, takıldığı olmuş. O konuda da kafanız rahat. Motorun sağlamlığı konusunda zaten kafanız rahat. Konforu konusunda gayet kafanız rahat olur. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Artçınız da siz de. Ee, çok fazla öyle bahsedecek bir şeyim yok. Geri kalanı zaten teferruat. Kendi aldığım aksesuarların, bilmem nelerin falan var ama onları zaten, e, siz de her yerden alabilirsiniz. Ondan da biraz bahsedeyim. E, ben AliExpress'ten birkaç parça aldım. Fren manetlerim, e, fren hidrolik, e, kutusunun kapağı, e, bir de ekstra şu telefon tutucuyu aldım. Hepsi siyah titanyum renginde. Gayet böyle uyumlu dursun diye, güzel göz-, gözüme güzel gözüküyor diye aldım. E, G P Compose'un da telefon tutucusu var önde gördüğünüz gibi ama onu kullanmıyorum. Oraya Deadpool'u oturttum. Böyle güzel bir görüntü olsun istedim. Genelde kendim bu gidondaki telefon tutucuyu kullanıyorum. Yani dediğim gibi aksesuarları var. Ee, birçok yerde var. Özellikle AliExpress'te çok fazla var. Konforlu motor, rahat motor. Ee, benim anlatacaklarım, yaşadıklarım, deneyimlediklerim bu kadar. Eksisi artısı varsa lütfen siz de yorumlarda belirtin. Unuttuğum olabilir, atladığım olabilir, tecrübe etmediğim olabilir. Siz de bunlardan bahsedebilirsiniz veya yanlış bahsetmiş olabilirim. Bunları düzeltebilirsiniz. Ve bunun gibi içerikler üretmek istiyorum. İnsanlara faydalı olabileceğini düşündüğüm şeylerden sürekli bahsetmek istiyorum. Abone olarak, yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar diyelim. Videoyu çok uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için çok sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.